Kadın yetmiş beş yaşında fakat otuzlu yaşlarda görünüyor. Niçin mi? Çünkü püf noktalarıyla bu maskeyi cildine bu şekilde uyguluyor. Püf noktalara dikkat edilmezse hiçbir maskeden olumlu sonuç elde edilmez. Lütfen detaylara dikkat edin. Sadece iki malzeme ama cildine bu şekilde uygula. Cildindeki o derin kırışıklıklardan, cilt kusurlarından ve cilt sarkmalarından kurtulmak istiyorsan bu tarifi söylediğim periyotlarda uygulamalısın. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Öncelikle bir yumurtanın beyazına ihtiyacımız var. Yumurtayı kuru ve steril olan bir tabağın içerisine aktarıyorum. Tabak cam ya da porselen olmalı. Hemen içerisinden yumurtanın sarısını dikkatli bir biçimde alıyorum. Ve yumurtanın beyazıyla botoks etkisini cildime nasıl kazandırabilirim? Diğer ikinci malzeme yetişkin aspirini diye geçiyor. Aspirin her yerden rahatlıkla temin edebilirsiniz. Çok aşırı hassas cilde sahip olanlar yarım aspirin. Karma cilde sahip olanlar bir aspirin, aşırı pürüzlü cilde sahip olanlar, derin kırışıklıkları bulunanlar iki aspirin kullanıyor. Aspirini yine su falan dökmeden bir kaşık yardımı ya da havanla iyice eziyorum ve yumurtanın akının içerisine ilave ediyorum. Dikkatlice çırpıyorum bunu. Tamamen yumurta akıyla aspirin birbiriyle enzimleştikten sonra maske kullanımı hazır. Gece yatmadan bir saat kadar önce iyice temizlenmiş, ıslak ve nemli olmayan kuru cilde, göz çevresi hariç komple cilde ilk önce fırça yardımıyla tampon yapar gibi uyguluyoruz. Daha sonrasında dairesel hareketlerle cildimizdeki kırışık gözenek ve cilt sarkmalarının olduğu bölgelere uyguluyoruz. Ellere de aynı şekilde uyguluyoruz ve on beş yirmi dakika kadar bekletip önce ılık sonra soğuk suyla yıkıyoruz. Daha sonrasında nemlendirici sürüyoruz. İşte tarif bu kadar. Hoşça kalın.